Merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar bugün şarkılı bir video oynayacağız.
Ne?
Hadi.
Ne oynuyoruz?
Şimdi arkadaşlar. Otur. Otur çabuk karşıma.
Simülasyon.
Sen de şuraya otur kapıya.
Ben neden kapıya oturuyorum hocam?
Arkana al bunları. Şimdi arkadaşlar ben Ömer'in kulağına kulaklığı takacağım.
Dur bir dakika.
Buradan bir tane Ömer'in şarkıyı en son sesle açacağım. Ömer benim dediklerimi anlamaya çalışacak.
Yani dediklerini diyecek. Dediklerini diyecek.
Bak nasıl bir şey Ömer biliyor musun? Bunu böyle taktın. Bana bir şey de mesela.
Hey George.
Hey George, ben bunu bileme denemeye çalışacağım. Bulamazsam kaybedeceğim. Hadi.
On kez deneme hakkı var. On kez, on kez deneme hakkı var değil mi?
Açıyorum bir tane şarkı. Aa, on tane şey söyleyeceğim.
Allah ben böyle yapıyor. Artık.
Hadi.
Kayıtlanıyor.
Başladı mı?
Kaşındı. Şarkı başladı mı?
Başlıyoruz.
Başla.
Başlıyoruz.
Başla.
Baş.
Duyuyor.
Kapalı şu anda. Başlattım. Ömer.
Ömer.
Meyve. Söyle.
Spiderman. <laughs>
Meyve. Düşünme, meyve.
Bir daha.
Meyve.
Ben.
Meyve.
B.
Meyve.
Ben.
Meyve.
B.
Gülme. İkinciyi bilemedi. İki yap elini. Örümcek. Örümcek.
Bir daha.
Ya da örümcek. Örüm, örümcek.
Ölme. Bir daha.
Örümcek.
Ömer. <laughs> Arkadaşlar
Dolap.
Ölüm.
Dolap.
Ölüm. Arkadaşlar herhalde dolabı ölüm gibi duruyor.
<laughs> Üç, dördüncüyü de bilemedi. Çanta.
Efendim.
Çanta.
Kime?
Çanta.
Kemal.
Çanta.
Ne?
Kemer.
On beş.
Kemer.
Ömer. Arkadaşlar kendini kemer gibi görüyor.
Kemer.
He.
Altı yap. Arkadaşlar bence beşte bitirelim. Tamam. Şimdi bunu ver.
Kaybetti.
Ömer sadece iki tane bilebildin.
Örümcek mi? Örümcek, örümcek diyor. Ömer diyor.
Şimdi bana yapalım. Sen söyle bana.
Ben hiç yapmadım.
Tamam, sonrasını sana ben. Hadi. Şimdi ben karşıma geç. Ömer oraya otursun.
Arkadaşlar ben de yine bir iyi, iyi bir şey başardım.
Bunu aç. Otur otur otur. Şuraya.
Hangi? Hangisi?
İstediğini aç.
Full full mü? Bilirsin.
Söyle.
Damla.
Damla.
Bildin. Dolap.
Dolap.
Nereden duyuyorsun? Icardi. Icardi. Icardi.
Karate.
Icardi.
Kar.
Icardi.
Halı.
Icardi. Ay, Muslera.
Kar.
Muslera. Muslera.
Müzik.
Muslera.
Geç.
Ankara. Ankara.
Ha, ha, araba.
Ankara.
Arı.
Ankara.
Anne.
Ya. İstanbul.
Kitap.
Ya İstanbul. İstanbul.
Veda.
İstanbul. İstanbul. İstanbul.
İstanbul.
Bildin. Uygar. Uygar.
Uygar.
Bildin.
Arkadaşlar ben hepsini bildim galiba değil mi?
Yok, üç yanlışım var.
Yok. Ha, üç yanlışım varmış.
İstanbul'da
İstanbul'u bildim herhalde.
bilmedin.
Ankara'yı bilemedim.
Icardi'yi bilemedin bir tane.
Muşlar'ı bilemedim.
Muslera'yı da bilemedin. Muslera.
Tamam o zaman ben şimdi ben Utku'ya yapıyorum. Tak bunu.
Ben seçeyim.
Hayır. Arkadaşlar gene seçtim. Hadi. Başladı mı?
Barışalım mı?
Başlıyoruz. Barışmak.
Barışmak.
Kitap.
Kitap.
Ne oluyor? Okumak.
Orman.
Okumak. Okumak.
Otma.
Okumak.
Ne?
Okumak.
Okumak.
Ömer.
Ömer.
Ne yapıyor arkadaşlar? Bu ses buraya kadar geliyor ama Utku buluyor. Çadır. Çadır.
Çadır.
Bildin. Beş tane yaptı Utku ve bildi.
Hiçbirini bilemedim mi?
Hepsini. Hepsini bildim. Şimdi Ömer'e geçti gene.
Neler sordum ki?
Valla unuttum. <laughs>
Herhalde kitap sordun. Nasıl bildim?
Hadi geç.
Biliyor musun? Ağzındaki ağzında ne diyorsan onları okudum.
Tak bunu.
Ağzındakileri okudum arkadaşlar. Ben yaparım. Ama bak senin söylediklerini ağzından böyle harflerle okumaya çalışıyorum.
Arkadaşlar en yüksek şarkı, şarkıları açtım.
Bir denemelik yapayım mı? Utku.
Ver bakayım. Utku. Söyle.
Damla.
Duyuluyor.
Damla dedim. Duydun mu? Ne dedi? Utku mu dedim? Ne dedim? Ben unuttum şimdi şaka. Arkadaşlar kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Ömer nasıl yaptı?
Ne? Utku. Duyuyor mu Utku?
Ver bakayım bir.
Utku, Utku. Mutku.
Hadi.
Abone ol, şarkı yapacaksın. Küserim.
Tamam tamam. Halı.
Halı.
Kitap.
Tatlı.
Kitap.
Kitap.
Tablo.
Halı.
Tablo.
Tabu.
Tablo.
Halı.
Tablo.
Havlu.
Tablo.
Havlu.
Tablo.
Havlu.
Tablo.
Havlu.
Tablo.
Tablo. Ama hep soruyor niçin?
Eşarp.
Eşarp.
Bildi.
Beş tane bildin. Sıra bende.
Arkadaşlar şanssız dediniz ama şanslı çıktı kardeşim.
Ömer çık.
Ömer çek. Geç. Ben ablama soruyorum. Damla. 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 <laughs> Damla damla.
Damla.
Bildi. Utku.
Utku.
Icardi.
Tatlı.
Icardi. Kardeşim Icardi. Icardi.
Yılan.
Icardi.
Icardi
Oo, oo, dibime gel. Icardi. Bitti.
Geç.
Tamam. İki bildin. Bir yanlış. Ne olabilir? Dolap.
Buzdolabı.
Dolap dolap.
Dolap.
Hı. Saydam.
Sandalye.
Saydam.
Annem.
Saydam.
Çantam.
Bilemedi. Dur ya. Muslera.
Ukulele.
Muslera.
Nutella.
Muslera.
Buzdolabı.
Ya. Ankara.
Ayran.
Ankara.
Ayran.
Ankara. Ankara.
Ayran.
Ankara.
Ankara. Arkadaşlar bu videomuz bu kadardı.
Dört tane bilemedim, üç tane, dört tane bildim.
Arkadaşlar şimdi siz
Arkadaşlar.
Uzgur.
veda edin bakalım.
E bana yapmadı.
Veda edin, bir şey olmaz.
Bana yapmadı.
Bir, bir dahaki videomuzda.
Arkadaşlar bay bay.
Bay bay arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.
Bay bay.